Merhaba. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün hileleri Brawl Stars'ta kasacağız. Kaçtı. Gel. Al, kaç. En sen kaç.
Kaçmak için aksesuar var zaten.
Ya, ölmeyeyim ya. Tüh. Seni öldüğünü sandım.
Yok. Aksesuar kullandım.
Aman. Bak. Şunu öldürürsen Empirimi öldür, tamam. Vur. Hayır vur. Enes vur.
Aman be ultiyi.
Hayır vur Enes. Vur. Vur. Hayır be. Ah. Üçüncü olduk Tamam.
Evet. Bu şimdi bir karakter kasacağım. Benim arkadaşım çok
Angela ile kupam düştü. Düzeltsem mi?
Düzelt bence.
Bence de düzelteyim.
Ben de bayağı mutlu oynadığım karakter Spike ya. Ama dur.
Spike'la Pro mu oynuyordu?
Benim kendi hesabım da var ya normalde.
Hazıra bas. Kit olsaydım şununla vs atardım.
Kimle? Kim var?
Hı hı. Kit var. İki tane.
İnternet bazen çek. Şurada biri görmüştüm. Yok. Ha. Angelo vs.
Ananı sikeyim. Angelo acayip vuruyor.
Angelo mu? Zehirlendim, zehirlendim. Öleceğim, öleceğim. Tamam.
Öldüm ben. Ölmedim, ölmedim.
Zehirlenme.
Ölmedim.
Zehirlendim. Öldüm.
Ya El Primo.
El Primo.
Siktir git lan.
El Primo seni öldürür.
Oğlum Miko seçeyim ben.
Miko mu?
Kaçarım.
Ben de Angelo ile pro oynamamaya başladım. Ben neyse.
Ben Miko alacağım, sen öldüğünde kaçacağım.
Tamam.
Hı?
Yanlışa basmışım. Heh. Şu daha iyi. Hadi hazıra bas. Neyse dur bekle. Oğlum.
Benim böcekmiş daha iyi.
Böcek mi?
Hı hı.
Her zaman seçtiğim bu. Yani seçmem.
Ne yapar? Beye bakacağım ya benim hangisiydi. Megalodon seçmişim ama. Mesela sen bundan sonra bence El Primo al.
El Primo ile pro mu oynuyor?
Mesela bir tavsiyeyle <laughs> öyle deme ya.
Ya <laughs> ben ne yapayım? Canım istiyor. El Primo var.
Tamam El Primo seçersin.
Dur dur. Zehirlen. Ah! Ah!
Mesela benim bazı taktik.
<laughs> Beni üç kişi sıkıştırdı.
Kim ne kim kim? İkisi mi?
Heh. Yo üç kişi. Piper, El Primo bir de Colt muydu?
Ha.
Şu.
Neydi adı lan? Unuttum.
Ben unuttum.
Crow.
Crow evet. Angelo da vardı.
Ya oğlum ben şimdi Angelo'yu nasıl öldüreyim?
Ben doğdum lan. Angelo.
Angelo ben.
Zehir.
Angelo'yu belki öldürürsün.
Öldüremem ki elmasa.
Angelo'yu ben öldüreceğim.
Hani elmasa şey var ya. Atlayan birisiyim ya ben. Anglo'su da ya. Ama alamıyorum. Öldüremem.
Sağ ol Angelo'cuk. Şu Angelo'yu öldüreyim. Bari. Lan ufacık. Tamam. Öldürdüm. Heh. Lan bizi sıkıştırıyorlar.
Abi geldiler abi.
Kaç. Zıplamanla kaç.
Bir takım gitsin ondan sonra atlayacağım.
Gitmez. Grup olmuşlar. Şu Piper'ı öldürsün. İyi. Piper beni öldürecek.
Ya amına koyayım ya. Angelo gıcık ediyor beni.
Angelo zaten gıcık. Kaç sen. Kaç. Lan öleceğim. Bekle. Ha. Tüh be. Ah. Yes. Mouse'umu değiştirdim. Mouse'da güzel bir şey yok ki sadece bu. Bu tontiş. Biraz. Hareket edemiyorum. Dynamike.
Namına oldu be istiyor.
Öldü. Aldım. Sen o yükü nereden buldun?
Hayır. Sıfırlık olduğunda ölürsen geliyor.
Abo. Şunu öldü mü? Al sana bir yük.
Sen de iki oldun.
<laughs>
Ben de acayip oluyor.
Ben de.
Acayip hayvanlara benziyorum.
Oh. Frank. Frank çok kötü. Frank bizi.
Frank.
Frank.
Benim 35 rütbem en sevdiğim karakter.
Lan. Ya. Frank çok camış. Şuradan aradan kaçsam. Oh!
Kaç. O Frank'e bastı ya. 30 yük düştü. 30 kupa düştüm.
Ama ne? Ha, düştüm.
Sen Piper al. Piper alsana sen.
Ama niye?
Ha öyle.
35 oldu.
Ya tamam şansa. Çok hemen kazanırız.
Mesela kazanıyorsan eksilsen bir var ya.
<laughs> Tamam tamam.
125 yerim.
Tamam. 125. Bu kadar da belki ona.
Yani 35 rütbe diye düştüğünde az şöyle sanma. Ancak 90, 80.
Annemin telefonundayken belli de 30 rütbeyim. Tamam mı? Ne oldu söyleyeyim mi?
Düştün mü?
Düştüğüm zaman sadece 10 düşüyor.
Ama bir de 35 rütbe düşün, düş. Sen bir de kaçıncı olmuştun o zaman?
O zaman mı?
Hı?
Dördüncü.
Ha tabii o zaman. Mesela 10. olsan şimdi ben kaç yerim? Bayağı bir.
Evet.
Ha şuna gıcık oluyor ya.
Kit.
Al sana.
Kit üstüme atlasa çok.
Ya aman Allah'ım ya.
Kit.
Mesela öldüm öldüm.
Öldüm.
Dynamike.
Hı. Ama o kaç. Kaç. Dynamike orada sıkıştı. <laughs> Niye Dynamike'ı yardım ediyor? Aa! Tüh. Tamam. Üçüncü olduk.
Ben mesela her zaman karakter değiştirmem.
Evet.
Ya mesela kasacağız. Ama bir karakteri kas. Kasacaksan.
Yok. Bütün ismini sıra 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 kasıyorum.
Ben koltuk kasacağım.
Koltuğumu
Ben koltuğu 35 orada yapacağım.
35.
Yapayım mı? Nasıl?
Yapar mısın?
Sen değiştir değiştir yaparsan hiçbirini 35 orada yapamazsın.
Yok, ben kasmak istemiyorum. Kasmak istiyorum ama sıra sıra kasmak istiyorum yani. Aa, kaç. Şunu alırız herhalde.
Nasıl diyeyim ya?
Vur.
Lan! Ya oğlum ya.
Ya gıcıklar işte.
Ya oğlum internet gıcık işte.
Harbi. İnternet arada bir çekmiyor. Şurada bekleyeyim seni.
Ya tam vuracağınız anda
Ha, İnternet gidiyor.
yok.
Mesela
Bak tam önemli anlarda gidiyor.
hı. Harbi. Aha. İnternet gitti. Dondum. Ya botum geldi.
Ama gelmedi ki.
Al işte.
La oğlum şey AFK'yı vurur mu Allah aşkına?
Benim internetim gitti diye beni oyundan çıkarttı. Bu işte botlar gıcık oluyor. Mesela internet ve botlar gıcık oluyor.
Hayır internet.
Sanki internetle botlar sanki kankalar. Değil mi? Nedense böyle internet seni atıyor oyunda, sonra botlar ölmeye çalışıyor.
Ben 2 dakikaya geliyorum.
Tamam. Arkadaşlar bekleyin ben de 2 dakika.
Ha, bazen olmayabilirsiniz.
Şimdi devam ediyoruz. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar ben seçtim. Şu anda.
Dur ben de seçeyim. Ne seçeceğim? Ben bir tik seçeyim.
Tik mi? Tamam. Tikle kaybetme.
14 kupa.
14 mi?
Abi.
Şimdi salonu.
Ötüyor. Ötüyor.
Mico'nun özel gücü ile farklı değil. Aynısı resmen.
Top.
Harbiden de kırmızı top oldu. Sinirlenince kırmızı top oluyor bu. Ah!
O kadar da bağırma.
Ha, öldürürsün. Belki.
Ultimi doldurayım şundan. Nasıl bildim?
Onda mı patladı?
Ben bir tek prosuyum.
Ben bir Miko prosuyum.
Miko değil ki Miko.
Miko. <laughs> Karıştırıyorum işte.
Hı? Uf.
Tamam. Kaç. Ölme ölme ölme.
Hiper şarjım doluyor. Tamam doldu hiper şarjım.
Herhalde ölürüm. Anne yaptı. Biz üçüncü olduk. Tamam, ben bunu da kastım. Artık.
Kas.
Bunu da kasacağım.
Ben de değiştireyim.
Ben de değiştireyim. Şunu da değiştireceğim.
Sana yolda müdür
Tamam, bu böyle mi? Tamam.
Mesela istiyorsan sen kendin kas.
Kendimi hayır. Beraber kasalım.
Değiştiler bir şey dediler mi?
Yok canım, ne diyecekler, hemen sahne oldu.
Yok yok baba, daha yeni yedik.
Nerede? Bir dakika arkadaşlar. Ben bulup hemen.
Olmayacağım mı?
Arkadaşlar buldum. Yok, bulamamışım herhalde. Yok, bulamamışım. Tamam, buldum. Şunun bu hali yok mu? Neyse, bu olsun. Bu ye. Tamam. Kalsın.
Daha yeni yedim ya. Sonra yerim senin için.
İnsan hangisiyle kasıyor?
Hep kas.
Bannak niye eminiyor bu bannak gene? Bu bannak.